Şehir genişletme videosu. Burada böyle bloklar var. Buraya geçeriz. Ne çıktı? Gül. Hayır. Onun ne işi var hatta orada? Neyse. Basayım. Ne çıktı? Yeşil. Yeşil ev var. Hayır. Aha. Pembe ev de var. Koy şunları. Mavi ev. Hı. Şuraya ev yapayım. Kardeşim de bir ev yapıyor şuraya. Bakın. Böyle. Şu an babam Yiğit Ali'ninkini oynuyor. Ay, Yiğit Ali'nin telefonunu almış babam sanırım. Babam oynuyor. Böyle evler yapıyoruz. Aslında ben keseyim, size kolaylık olsun. Aa arkadaşlar, videoyu kesmemişim. Pardon. Arkadaşlar, evin dışı bitti. Böyle. Her tarafı da öyle. Arkadaşlar, yanlışlıkla videoyu kesemediğim için özür dilerim. Şimdi iç dekorasyonu da yapayım, göstereyim. Ev genişletme videosu böyle olur. Sonraki ev genişletme videosunda görüşürüz.